Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. النوع الثاني هو ما زيد فيه حرفان على الثلاثي المجرد وهو خمسة أبواب. Şimdi biz demiştik ki sarf ilminde toplamda otuz beş tane bab vardır. Bu otuz beş tane babın altı tanesi sülasi mücerret içindi. Onları bitirdik. Ondan sonra on iki tane de sülasi mezid içindir. Yani üç harften fazlalaşanlar. Bu on iki taneyi biz üç nev'a ayırmıştık. Üç bölümde bunları ele almıştık. Birinci nev'te, yani birinci bölümde bir harf fazlalaşan bölümdü ve o da üç baptı toplamda. İkinci nev'te işte iki harf fazlalaşan, bu da beş baptır. Üçüncü nev'te gelecek, o da üç tane harf fazlalaşacak, o da dört tane baptır. Toplamda üç artı beş artı dört ediyor on iki. Evet. Yani böylelikle yani e, sülasi mezitler de on iki tane kısımlandırmasını da yaptık. Diyor en-nev'u thani. İkinci nev', yani ikinci bölüm. Hani demiştik ya, ikinci bölümde üç harf üzerine iki tane harf fazlalaşıyor. Toplamda beş tane harf olmuş oluyorlar. Bunlara humasi mezid diyoruz. Humasi, beş harfliler. Ve huve demiş, bu vav burada yanlıştır. Çünkü e, nahiv ilmine geçtiğimiz zaman da öğreneceğiz inşallah. Mesela bu en-nev'u mübteda, bu es-sani onun sıfatıdır. E, haber istiyor. Bu vav engelliyor haber gelmesini. O vav kaldırıyoruz. Huve mübteda haber cümlesi o en-nev'uya haberdir. Bu vav burada yanlışı, buradan kaldırıyoruz. Evet, en-nev'u thani, ikinci nev' huve o, yani bu ikinci nev' ma ey el fi'lu lezî, öyle bir fiildir ki zide fihi, kendisinde ziyadeleşiyor. Zide ziyadeleşiyor. Fihi onda. Yani bu ikinci nev'te ziyadeleşiyor. Harfani. O fiilde iki tane harf fazlalaşıyor. Ala thülâsiyyil mücerredi. Sülasi mücerret. Yalın üç harfli olanlar üzerine iki harf fazlalaşandır. Demek ki ikinci nev, ikinci nev sülasi mücerret üzerine iki harf fazlalaşandır.
İkinci nev'de sülasi mücerret üzerine, yani sade üç harf üzerine iki harf fazlalaşıyor. E toplamda kaç harf olmuş oluyorlar? Beş harfli olmuş oluyorlar. Beş harfli, yani biz buna humasi diyoruz. Humasi mezid. Ve huve, bu ikinci nev'de hamsetu ebvabin, beş babtır. Bu ikinci nev, bu da beş babtır. Evet. Toplamda beş babtır. Yani birinci nev üç babtı. Bu ise beş babtır. Şimdi bu beş babı tek tek işleyeceğiz inşallah. El-babül evvelu, birinci bab, infaale yenfailu infialen. Birinci babımız, toplamda beş bab var dedik ya. Birincisi infaale yenfailu infialen veznindedir. Buna infial babı diyoruz demiştik. Ee, sülasi dışındaki e, fiillerimiz mazdarlarıyla isimlenir. Birinci bab infial babıdır. Bir de genelde yani e, şunu da söyleyeyim. Şimdi genelde ne kadar bir fiil görmüşsem, eğer başında bir hemze varsa o fiil illaki sondan bir öncesinde de elif vardır. Yani başında ne kadar hemze olan bir fiil varsa sondan bir öncesinde elif gelmiş mazdarında ha. Mazdar-ı gayrimizde sondan bir öncesinde elif gelmiş. Siz de dikkat edin, hep böyle görmüşüm yani ya. Başında hemze olan sondan bir öncesi elif geliyor. Mesela in inkesara inkisaran, ictema'a ictima'an, istihraca istihracen. Daha bir sürü kelime göreceğiz. Hepsi böyle başında hemze olanlar sonu sondan bir öncesi elif olarak geliyor. Evet. Birinci babımız infial babıdır. Vezni infiale yenfailu infialen. Mevzunuhu, bu birinci babın vezninin karşılığı inkesara yenkesiru inkisaran. İnkesara infialeye karşılıktır. Yenkesiru yenfailuya karşılık. İnkisaran infialene karşılıktır. İnkesara kırıldı anlamına geliyor. Yenkesiru fi'l-i mudarattır. Kırılır anlamını ifade ediyor. İnkisaran mazdar-ı gayrimimidir. Bu da kırılmak anlamını ifade ediyor. Bu ikinci nev'i iki bölüme ayırıyoruz. Hani beş babtır ya. Bu beş babı iki bölüme ayırıyoruz. Başında hemze olanlar ve başında ta harfi olanlar diye. Başında hemze olanlar bir tanesi infial babıdır. Diğeri de Şöyle göstereyim. İftial babıdır. Başında hemze olanlar iki tanedir. Geriye kalan üç, ha, üç tane bab da onlar da başında ta olanlardır. Bakın şöyle göstereyim. Mesela bak. İf'ilal babı. Pardon, bu da hemzelidir. Hemze üç tanedir. Ee, infial, iftial, bir de if'ilal. Üç tane başında hemze olandır. Ee, ta olanlar iki tanedir. Şöyle bak, ta olan tefeül babı. Evet, ta olandır. Bir de tefaül babı, bu da ta'lıdır. Demek ki ikinci nev'imiz ikinci nev'imiz toplamda beş babtır. Biz bu beş babda ne yapıyoruz? İki bölüme ayırıyoruz. Başında hemze olanlar ki üç tane bab hemzelidir. Bir de başında ta olanlar diye iki kısma ayırıyoruz. Ta olanlar da iki tanedir. Başında hemze olanlar infial babı, iftial babı, bir de if'ilal babı. Başında ta olanlar ise tefeül babı, bir de tefaül babı. Toplamda beş bab etti. Bu beş babtan birincisi infial babıdır. Vezni infiale yenfi'lu infialendir. Mevzunu ise inkesara yenkesiru inkisarandır. Hemen alametine geçmeden de kendimiz şuradan e, alametini öğrenebiliriz. Bu kaf faul fiildir. Bu sin aynül fiildir. Bu ra harfi de lamül fiildir. E peki fazlalaşan hangi harflerdir? Bakın baştaki hemze ve nun. Demek ki başta fiil başta hemze ve nunun ziyadeleşmesiyle madisinin beş harf üzerine olmasıdır. Bunun alameti budur. Evet, birinci babın yani infial babının alameti başta hemze ve nunun ziyadeleşmesiyle madisinin beş harf üzerine olmasıdır. Alameti budur. Ve alametuhu, yani bu birinci babın alameti, yani infial babının alameti şudur. En yekune olmasıdır. Madihi, madisinin olmasıdır. Ala hamseti ahrufin, beş harf üzerine olmasıdır. Bu beş harften üç tanesi asıl harftir, iki tanesi de fazladır. Bi ziyadetil hemzeti, hemzenin ziyadeleşmesiyle, bir de vennuni ve nun harfinin de ziyadeleşmesiyle fi evvelihi başında. Cümleyi toplu olarak mana yaparsak, başta hemze ve nunun ziyadeleşmesiyle madisinin beş harf üzerine olmasıdır. Evet, tekrar ediyorum.
Onun alameti, onun derken yani bu infial babını anlayın. Onun alameti başta hemze ve nunun ziyadeleşmesiyle madisinin beş harf üzerine olmasıdır. Evet, bu bitti. Geldik bunun binasına. Ve binauhu, yani bu infial babının binası, bunun e, kullanı, e, kullanımı yani e, şunun içindir, yapılışı şunun içindir. Lil mutavaati, mutavaat içindir. Evet, mutaat, mutavaat e, sözlük e, anlamı olaraktan mesela muvaffakat anlamını ifade ediyor sözlükte. Muvaffakat yani e, uyumluluk, yani karşı çıkmamak, kabul etmek, uyumlu olmak, bu anlamları ifade ediyor. Şimdi bize sarftaki kullanıldığı anlamı söyleyecek. Sarf ilmindeki anlamını. Ve ma'nel mutavaati, mutavaatın anlamı şudur. Husulu eseri şey'i, bir şeyin eserinin oluşmasıdır. Bir şeyin eserinin oluşmasıdır. Şimdi örnek üzerine konuşalım, daha iyi anlarız. Önce örnek verelim. Mesela örneğin kesertu, ben kırdım. Ez-zücace, camı kırdım. Camı kırdım. Bak burada fiil keseradır. Fail tudur, zücace mef'ul bihidir. Ve bu kesertu müteaddi bir fiildir. Ben camı kırdım. Şimdi bizim e, bu babımız hangisidir? Bu inkeseradır. Değil mi? İnkesera. Ama kesera değil, inkeseradır. Kesera kendisi müteaddidir. Ben camı kırdım. Fenkesere kırıldı. Bakın inkesere manası kırıldı demiştik. Fenkesere kırıldı. Zalike zücacu, bu cam kırıldı. İşte burada gördüğünüz gibi bu kesere müteaddi bir fiildir. Bunun bir eseri burada e, oluşuyor, zücacda oluşuyor. Bak fenkesere zücacu. Burada zücac, bu inkesere bak fiildir. Bu, bu zücac fail yapıyoruz ya, cam kırıldı diyoruz. Burada kırılan artık camdır. Cam kırıldı bak. Kes, inkesere fiil, zücacı fail. A işte bu zücacda bir eser oluşuyor. Buna mutavaat diyoruz. Müteaddi fiilin etkisiyle evet bir şeyden e, bir eser oluşmasıdır.
İşte diyor ki husulu ve ma'nel mutavaati, mutavaatın anlamı husulu oluşmasıdır. Eseri, eserin oluşmasıdır. O eser kırılmaktır, inkisar, bu bir eserdir. Eseri şeyi, bir şeyin eserinin oluşmasıdır. O şey de e, demişiz el muradu bihi el fi'l müteaddi. O şey lazım fiil müteaddi. Mesela burada öne kesidi, kırmak. Bu kırmak, bu bu şeyin eseri oluşmuş. Tabi ne oluşmuş? Başka bir şeyde, yani mef'ul bih'de oluşmuş. Husulu oluşmasıdır. Eseri şeyi bir şeyin eserinin oluşmasıdır. Başka bir şeyde oluşmasıdır. Yani züccaçta oluşmasıdır. Yani husul eseri şeyin fi şeyin ahar ha. Başka bir şeyde oluşmasıdır. Tabi bu oluşuyor da, bu eser oluşuyor. An taallukil fi'lil müteaddi. Buraya şunu ekliyoruz. Bi mef'ulihi. Bunu muhakkak ekliyoruz. Bu an taalluki, an harfi cer, taalluki mecrurdur. Cer mecrur buraya bağlıdır. Buraya müteallıktır. Bu eser, yani bu kırılmak bir eserdir. Kırılmak bir eserdir. İnkisar züccac, bu camın kırılması, bu kırılmak bir eserdir. Bu eser oluşuyor. Neyden oluşuyor? Neyden meydana geliyor? An taallukil fi'lil müteaddi. Müteaddi fiilin, müteaddi fiilin taallukundan, taallukundan yani irtibatından, bir mef'ulihi mef'ul olan irtibatından oluşuyor. Bu kesere müteaddi bir fiildir. Mef'ulül olan irtibatından bu eser oluşur. Bu inkisar oluşur. Yani bu kırılmak oluşuyor. Çok güzel anlatmış mutavata. Bakın tekrar ediyorum. Ee, tekrar söyleyeyim çünkü genelde burayı okuyanlar yani e, mana yapmada çok zorlanıyorlar. Bakın sadece şuraya bir mef'ulihi ekleyin ve ezberde bu da var bir mef'ulihi. Onun dışında mana e, süperdir. Hiçbir sıkıntı yok. Bakın tekrar anlatayım. Ve binahu dedik, bu birinci babın binası lil mutavaati, mutavaat içindir. Mutavaat sözlükte e, uyum sağlamak, boyun eğmek anlamını ifade ediyor. Yani kabul etmek anlamını ifade ediyor. Fakat sarf ilminde kullanıldığı anlamı nedir onu söyleyelim. Ve ma'nel mutavaati, mutavaatın anlamı husulu eseri şey'i, husulu oluşmasıdır. Eseri şey'i, bir şeyin eserinin oluşmasıdır.
O şey müteaddi fiildir. Keseradır. Bu kesere müteaddi fiildir. Bunun eseri oluşuyor. Eseri de kırılmak, bu inkisar. E- Eser inkisardır, kırılmaktır. A bu eser oluşmasıdır ha. Mutavaat budur. Tabi oluşuyor da fi şeyin ahara, başka bir şeyde. Bu eser başka bir şeyde oluşuyor. Yani bu eser bakın başka bir şeyin zücacda mef'ul bin kendisinde oluşuyor. Evet, buraya kadar anlaşıldı. Husulu oluşmasıdır. Eserin eserinin şey bir şeyin o eserinin oluşmasıdır. O şey dedik nedir? Müteaddi fiildir. Eser nedir? İnkisar, kırılmaktır. O camın kırılmasıdır. A bu eserin oluşmasıdır. Bu eser oluşuyor an taallukil fi'lil müteaddi bi mef'ulihi. An dendan anlamını ifade ediyor. Den. Taallukin irtibatından, bağlantısından yani. O taalluk yani irtibatından fi'l müteaddi, müteaddi fiilin bi mef'ulihi. Mef'uluyla bak müteaddi fiilin mef'uluyla olan irtibatından bir eserin oluşmasıdır. Buna mutavaat diyoruz. Bakın nahu örnek, örneğin kesertu kırdım. Ez-zücace camı kırdım. Bakın bu müteaddi bir fiildir. Bu fiil, bu fail, bu mef'ul bihi. Müteaddi bir fiilin e, mef'ulü ile olan irtibatından bir eser oluşuyor. O eser nedir? İnkisar zücac. Bak fenkesara. Fenkesara kırıldı. Zalike zücacı bu cam. İşte bakın burada bir eser oluştu. Camda bir eser oluştu. Bu inkesara işte o eserin kendisi kırılmak bir eserdir. Şimdi bu verdiğimiz örnek doğru bir örnek midir? Evet diyor. Fe inne muhakkak ki inkisara zücaci camın kırılması eserun bu bir eserdir. Demek o eserimiz neymiş? İnkisar zücac. Camın kırılmasıdır. Evet. Camın kırılması bu bir eserdir. Fe inne muhakkak ki inkisara zücaci camın kırılması eserun bu bir eserdir. Peki bu eser nasıl oluştu? Hasale bu eser oluştu an taallukil kesri. O kesrin mef yani o kes müteaddi fiil demektir. O kesrin ta taalluku irtibatı tabi diyeceğiz bir mef'ulihi. Mef'ulüyle olan irtibatından oluştu. Aynı bakın burada. An taallukul fiil müteaddi bi mef'ulihi. Burada fiil müteaddi o kesirdir. Aslında o kes, kendisi, kendisi, kendisi mazdardır. Ee, E, an taalluk fi'lil kesri. O kesir fiili. Kesir mazdar da onun fiili. Yani e, kesertu. An taallukul kesri, bu kesrin irtibatından, ellezî bu kesir ki huvel fi'lül müteaddi. Kendisi fiil müteaddidir. Aslında o fiil müteaddi, o zaman burada bir fiil takdir ettik. An taallukul fi'lil kesri lezi huve o fi'lül kesir el fi'l müteaddi. Müteaddi bir fiildir. Bunu, bu irtibatı neyle irtibatı? Bi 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 mef'ulihi. Mef'ulüyle olan irtibatı ellezî o mef'ul ki huve zücacu camdır. İşte bu müteaddi fiilin bu mef'ul bihiyle olan irtibatından bu inkisar eseri oluştu. Evet. Ezber yaparken bunlar şunu da ekleyin. Bakın yukarıda dedik sadece buraya bir mef'ulü ekliyoruz. Onun dışında an taalluki fi'lil kesri. Burada fiili ekleyin. Şöyle sah yazayım yana sah. Sah yani sahih. Burada olması gerekiyor. An taallukil fi'lil kesri lezi huve o, o fi'lül kesr el fi'lül müteaddi müteaddi fiildir. Bir de bunu ekleyin. Bi mef'ulihi lezi huve zücacu. Bu düzeltmeleri yapın. Burada anlaşılmayacak hiçbir şey yok. Evet, dersi tekrar tekrar dinleyin. Eğer ki takıldığınız yerler olursa tekrardan e, sorabilirsiniz. Cenab-ı Allah muvaffakiyetler versin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.